Basit ve hızlı şekilde günlük olarak eyeliner kullanmak istiyorum diyorsanız bu videoyu geçmeyin. Size iki tane basit yöntemden bahsedeceğim. En kolayı bence far. Çünkü farı temizlemek daha kolay eğer hata yaparsanız. Birazcık fardan alıyorum. Sonrasında buraya farı oturtuyorum. Daha sonra daha fazla uzatmak istiyorsam biraz ucunu çekiyorum. Birazcık kapatıcımdan alıyorum ve altını şöyle temizliyorum. Burada farı ne kadar kötü sürerseniz sürün her zaman için kapatıcıyla rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Diğer yöntem ise benim en çok kullandığım yöntem kalem ile eyeliner çekmek. Kalem ile buraya bir nokta bırakıyorum. Aynı farla yaptığımız gibi ne kadar düzgün olduğu hiç önemli değil. Yine aynı şekilde küçük uçlu bir fırça yardımıyla bıraktığımız kalemi şekillendiriyoruz. Kalem ile olan taraf daha belirgin oluyor. Far ile olan taraf biraz daha doğal duruyor. Bu iki yöntemi de denemenizi öneririm. Sonraki videomda görüşürüz.